Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halkihi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine ahiret için vermiş olduğu reçetelerden bir tanesi de kabir azabı ile ilgili olan uyarısıdır ve duasıdır aynı zamanda. Onun haberi ve bu haberden sonra onun duasıdır. Hazreti Ayşe validemiz anlatıyor. Yahudi bir kadın kendisinden dilenmek için gelmiş, yanına gelmiş ve kabir azabından bahsettikten sonra Allah seni kabir azabından korusun diye dua ederek gitmişti. Hazreti Ayşe validemiz de o zamana kadar Hazreti Resul-i Ekrem'den kabir azabı ile ilgili bir şey işitmemişti. Bu onun dikkatini çekiyor. Nihayet Hazreti Ayşe radıyallahu anha Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem soruyor. Diyor ki ya Resulallah, durum böyle böyle, birisi geldi ve Yahudi bir kadın böyle bir duada bulundu. Kabir azabı var mıdır diye soruyor. İnsanlar kabirlerinde de azap olunur mu diye soruyor. Resul-i Ekrem de sallallahu aleyhi ve sellem evet kabir azabı vardır buyuruyor. Hazreti Ayşe validemiz anlatıyor. Diyor bundan sonra ben dikkat ettim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bütün namazlarının sonunda kabir azabından Allah'a sığınırdı.
Bu hadis-i şeriften anlıyoruz ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ümmetini kabir azabıyla uyardığı gibi onlara böyle bir tehlikenin onların önünde karşılarına çıkabileceği çıkabileceğini söylediği gibi aynı şekilde önceki peygamberler de kendi ümmetlerini bu konuda uyarmışlar. Çünkü o Yahudi kadında, o Yahudilik dininde öğrenmiş bunu. Demek ki Musa aleyhisselam da kendi ümmetine bunu söylemiş. İsa aleyhisselam kendi ümmetine söylemiş. Böyle önemli konular birçok peygamberler hepsi aynı şekilde kendi ümmetlerini uyarmışlardır. İşte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de bizi böyle bir tehlikeye karşı uyarıyor. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem namazlardan sonra her zaman Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Ondan rivayet edilen bir hadisi şerif, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her namazından sonra ettehiyyatın sonunda, tahiyyatın sonunda Allahümme inni a'udhu bike min azabi cehenneme ve min azabil kabri ve min fitnetil mahya vel memat ve min fitnetil mesihid deccal diye dua ederdi. Ya Rabbi, cehennem azabından sana sığınırım. Kabir azabından sana sığınırım. Kabir azabından Allah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan Allah'a sığınarak kabir azabından muhafaza olmak, olmak istemiş. Aslında bunu ümmetine öğretiyor. Biz böyle duada bulunalım diye, ondan korunmaya çalışalım diye, o tehlikeyi unutmayalım diye bize söylüyor. وَمِنْ فِتْنَةِ الْمَحْيَا وَالْمَمَاتِ. Hayat ve ölümün de fitnesinden sana sığınırım ya Rabbi. Ve Mesih-i Deccal'dan, onun fitnesine uğramaktan da sana sığınırım ya Rabbi. Deccal'in fitnesine uğramaktan da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hep Allah'a sığınmıştır.
İnsanoğlu ölümünden tekrar dirilişine kadar bu süre zarfında geçen süreye, süreye berzah alemi deniliyor. Nasıl ki bu dünya bir alemdir. Dünya alemi diyoruz. Diğer aleme de, ahirete de ahiret alemi diyoruz. O da başka bir alem, mana alemi yani. Bir de bu ikisinin arasında bir alem vardır ki berzah alemidir. İki hayat arasındaki bir alemdir bu. Dünya hayatı ile ahiret ebedi hayatın arasındaki bir alem. Burada da hisler devrededir. Burada insanoğlu öldükten sonra o kıyamete geç, ahirete geçene kadar bu süre zarfında yine ya nimetlerle nimetlenir veya azapla azap olunur. Dolayısıyla bu süre uzun bir süre olabilir bazıları için, bazıları için ise kısa bir süre olabilir. Nasıl? Yani bize göre kısa olabilir. Şöyle ki, Hazreti Adem Aleyhisselam'ın zamanında ölenler ile şu anda ölenler kıyamete aynı yakınlıkta değiller. Bu insanlar o zamandan şimdiye kadar nimet içinde olanlar var, azap içinde olanlar var. Şu anda veyahut da kıyamete çok daha yakın bir zamanda ölecek olan insanlar, bunlar nimete mazhar olacak olanlar da vardır, azaba müstahak olacak olanlar da vardır. Nauzubillah. Peki bu süre nasıl dengeleniyor? O kişilerin ameline göre nasıl onun nimeti tamamlanıyor veya azabı tamamlanıyor? Allah'ın takdirinde o tamamlanacak. Kıyametteki nimeti ve azabı ayrı bir şeydir. Bu kabirdekinden bahsediyoruz. Şunu unutmayalım. Zaman herkese göre farklıdır. Zaman bu dünyaya göre de farklı olduğu gibi uzayda farklıdır. Allah Azze ve Celle'nin yanında şu anki bizim ölçülerimize göre zaman, bizim bir günümüz onun yanında, onun yanındaki bir günü, onun yanındaki bir günü bizim yanımızdaki bin yıldır. Ayet-i kerimede geçiyor. Allah katındaki bir gün sizin bin yıl olarak saydığınız zamandır buyuruyor.
Allah Azze ve Celle istediği yerde, istediği zamanı ayarlayıp o düzeni orada koyar, kurar. Ve kişiden kişiye de daha önce zamanla alak- alakalı kısa bir şeyler söylemiştik diye hatırlıyorum. Kişiden kişiye de zaman kavramı değişir. Hasta olan bir kişi için zaman, sağlıklı bir kişi için gibi değildir. Uçağını, trenini, otobüsünü bekleyen bir kişi için ile normal yerinde oturan, hiçbir işi gücü olmayan bir kişi için zaman aynı şekilde geçmiyordur, değil mi? Kendi his aleminde. Acı çeken bir insan ile keyifli bir insan arasındaki zaman kavrayışı farklıdır. Öyleyse ölen bir insan kıyamete bir dakika kala bile ölürse o kişinin hak ettiği ikramları Allah Azze ve Celle o bir dakikayı bin yıl kadar, on bin yıl kadar uzatabilir. O kişi o nimeti hissederken bin yıl, on bin yıl o nimetin içerisinde yüzüyor gibi hissedebilir. O azaba müstahak bir kişi ise de yine aynı şekilde ta Adem Aleyhisselam'dan şimdiye kadar geçen süre kadar sanki azabın içindeymiş gibi hissedebilir. Bu Allah'ın yanında hiç zor bir şey değildir. Allah Azze ve Celle dilerse bin yılı bir saniyeye sığdırır, dilerse bir saniyeyi bin yıl kadar uzatır. Her şey onun elindedir. Mekanları dürdüğü gibi zamanı da dürer. Buna göre demek ki bir kabir hayatı vardır. İnsan bu dünyada eğer iyi ameller işlemişse o kişiyi müjde veren melekler karşılayacaktır. İnşallah Allah Azze ve Celle hepimize nasip etsin. Kabri cennet bahçelerinden bir bahçe olur. Ama ne'udhu billah, ne'udhu billah kötü ameller işlemişse o zaman da onu azap verecek mahlukatlar, ona işkence, işkence edecek mahlukatlar onu karşılar. Yılanlar, akrepler karşılar. Ne'udhu billah. Onun kabri de cehennem çukurlarından bir çukur olur. Ne'udhu billah. Allah Azze ve Celle hepimizi kabir azabından muhafaza etsin.
Bir zat anlatıyor, diyor ki, rivayete göre Mahmud Moğoli diye geçiyor. Biz İbn Abbas'ın radıyallahu anh huzurunda oturuyorduk. Bir cemaat geldi ve şöyle konuştular diyor. Hacca gidiyorduk ve içimizden birisi hastalandı. Sonra da vefat etti. Biz de onu defnetmek için bir kabir kazmaya başladık. Kazdığımız her kabir içinden siyah bir yılan çıkıyordu. Yılan çıktığı için de oraya defnetmiyorlar, başka bir yer kazıyorlar. Nihayet artık vazgeçiyorlar ve İbn Abbas radıyallahu anh'ın yanına geliyorlar. İbn Abbas radıyallahu anh da buyuruyor ki, gidin ve kazdığınız yeni bir yere defnedin onu buyuruyor. Oradan yine de yılan çıkarsa da yine oraya defnedin. Size görünen o siyah yılan aslında bir yılan değil, bir ruhanidir. O yılan suretinde size görünerek o adamın mezarda böyle karşılanacağını ifade etmek istemiş. Bu şekilde karşılanacak bu kişi diyor, ameline göre. Şunu iyi bilin ki günahlardan kaçmayan, haramı helalı gözetmeyen kabirlerinde bu şekilde karşılanacak. Neuzubillah. Kabirde böyle karşılanmak istemiyorsanız eğer, haram ile helalı titizlikle seçin. Haramdan, yılandan kaçar gibi kaçın. Haramla karşılaşınca mezardaki siyah yılanı hatırınıza getirin ve nefsinize deyin ki, ey nefis, o siyah yılanla kucaklaşmaya razı isen bu harama el uzat. Onu al. Eğer bir yılanla sarmaş dolaş olmak istemiyorsan da bu günahtan uzaklaş ve helalle iktifa et. Çünkü helal olan zaten sana yeter de artar bile. O kadar helaller var ki harama bulaşmaya değmez buyuruyor. Allah Azze ve Celle hepimizi kabir azabından muhafaza etsin. Kabir azabından muhafaza olmak için özellikle şu dört şeyi yapıp dört şeyden de uzak kalmak lazım.
Kazaya bırakmadan sürekli beş vakit namazını kılmak gerekir. Zaten namazını kılan bir kimse hakkıyla yerine getirirse, yerine getiremeyen de getirmeye çalışmalı, tamamen terk etmemeli. Eğer hakkıyla yerine getirse, geçir, yerine getirirse Allah Azze ve Celle buyuruyor ki inne salate tenha anil fahşai vel munkeri vel baghi. Namaz insanı fuhşiyattan, münkerattan, kötülüklerden alıkoyar buyuruyor. Namazını sürekli kılmalı, Kur'an-ı Kerim okumalı, Allah'a her gün zikretmelidir. Ve imkan dahilinde sadaka vermeli. Bunlar insanı kabir azabından muhafaza edecek şeylerdendir. Sadece bunlar değildir. Bunlar bir kısmıdır. Bir de kaçınması gereken dört şeyi zikrediyorlar alimler. Yalancılıktan kaçınması lazım. Bir mümin asla yalan konuşmamalı. Yalan konuşanlarla oturup kalkmamalı. Emanete hıyanet etmek. Bir insan emanete ihanet ediyorsa, ister zahiri emanet olsun, ister manevi ihanet olsun, o münafıklığın alametidir. Yalan da münafıklığın alametiydi. O insanlarla yine oturup kalkılmaz. İnsan böyle şeylerden kendisini uzak tuttuğu gibi, böyle vasıflara sahip olanlardan da uzak kalmalıdır. Kovuculuk ve dedikodu yapmaktan uzak kalmalı ve üzerine küçük abdestini bulaştırmamalı. İnsan kabir azabından tamamen korunmak isterse tabi Allah Azze ve Celle'nin bütün emir ve nehilerine riayet etmesi gerekir. Sadece bunlarla yetinmemeli. Çünkü bunlar da hepsi de tüm Allah Azze ve Celle'nin emir ve nehileri aslında birbirine bağlı şeylerdir. Nasıl ki az önce ayet-i kerimeyi okuduk, namaz fuhşiyattan nehyeder buyuruyor. Yani orada bir bağlantı var. Namazın eğer seni fuhşiyattan, kötülüklerden sakındırmıyorsa namazını kontrol etmen lazım demek ki. Onu yapan, mutlaka namazını kılan fuhşiyatı da terk eder. Bu öyle bir kuvvetli bir yardımcıdır anlamında namaz için.
Evet, kabirlerde demek ki nimet görenler de var, azap görenler de var. O halde kabirlerin bu sessiz oluşu, onların sessizliği bizi aldatmamalıdır. Kabristanın sessizliği bizi aldatmamalıdır. Oraya insan hazırlık yapması gerekir. Her insan nefsine dönüp şunu sormalı. Kabirde nimetlerle mi karşılanmak istiyorsun yoksa azapla mı karşılanmak istiyorsun? Hiçbir nefis, hiçbir insan azapla karşılanmak istemez. Ama bu dünyadaki onun gafleti o azabı unutturuyor bazen. İşte insan sürekli kendisini muhasebeye çekecek, tefekkür edecek, Allah Azze ve Celle'nin zikriyle kendisini tazeleyecek sürekli, kendisini o dağınık kalbini Allah'ın zikriyle mutmain hale getirecek, toparlayacak onunla. Yeni bir soluk alacak. O nefesi, o zikrin nefesini aldığı zaman o huzuru bulacaktır çünkü. Çünkü o kalp ne kebapla huzur bulur, ne onunla, ne o yemekle, ne bu içmekle. Hiçbir şekilde huzur bulmaz. O bedeni rahatlatıyor sadece. Ama ruhu rahatlatan, kalbi rahatlatan şey manevidir. Çünkü kalp duygular görünmeyen şeylerdir, hisler görünmeyen şeylerdir, manevi şeylerdir. Manevi bir şeyi kalkıp maddi bir şeyle doyuramazsın, onu itminan ettiremezsin. Onu rahat ettiremezsin. Evet ve böylece insan kabrini cennet bahçelerinden bir bahçeye çevirebilir. İnsan bilecek ki oraya geçtikten sonra, oraya girdikten sonra tekrar dünyaya dönüp sadece bir kere zikri etmek için bütün dünyayı servet olsaydı verirdi onu. Ama o fırsat bir daha eline geçmiyor. Artık dönüş yok. Çünkü burada Allah Azze ve Celle çok fırsat verdi. Bir ömür boyunca her an senin için bir fırsat idi. Her zaman Allah Azze ve Celle o kadar büyük bir kolaylık sağlamış ki kullarına, tevbe diye bir nimet nasip etmiş. Öyle bir tevbe ki insan nasuh tevbe ettiği zaman hiç günah işlememiş gibi Allah Azze ve Celle hepsini siliyor.
Ve affediyor. O kuluna sen daha önce şöyle yapmıştın demiyor. Hepsini siliyor. Ama biz mesela kullar kendi aramızda elli yıl bize düşmanlık yapmış olan birisi kalkıp af dilese, özür dilese, affetsek bile önceki yaptıklarını unutmayız. Ama Allah Azze ve Celle hepsini siliyor işte. Hepsini siliyor. Böyle bir fırsat varken insan kabrini cennet bahçelerinden bir bahçeye dönüştürme fırsatı varken o kabri cehennem çukurlarından bir çukura dönüştürme hiç layık bir şey değildir insanoğluna. Salihlerden bir zat anlatıyor. Diyor ki Allah yolundaki bir dostumu vefat ettikten sonra rüyada gördüm. Hal hatırını sorduktan sonra onun halinin güzelliğinden dolayı elhamdülillah dedim. Ben elhamdülillah deyince o bana dedi ki senin bu elhamdülillah deyişini ben dünyada şu anda dünyaya dönüp sadece bir kere söylemek için bütün dünya benim olsa ve hepsini bunun karşılığında, bunu söyleme karşılığında hepsini versem yine veririm ve sadece elhamdülillah diyebilmek için bunu yaparım diyor. Sadece bir kere elhamdülillah diyebilmek için. Ama artık biz ölüyüz ve oraya dönemiyoruz. Ve burada artık ibadet olmadığı için öbür dünyada burada artık yok. Orada artık zikir çekmek yok. Hesap verme vakti. Burada zikirler burada çekiliyor. İbadetler burada yapılıyor. İmtihan burada verildi. Orada imtihanın neticesi açıklanıyor artık. İnsanoğlu tüm bu uyarıları dikkate alması gerekir. Ne zaman öleceğimizi bilmediğimiz bu dünyada neticede varacağımız yer yine toprağın altıdır. Öyleyse o toprağın kalbinde yarın pişmanlık duymamamız için bugün burada pişmanlık duymamız lazım. Daha toprağın üstündeyken pişmanlık duyup tevbe etmemiz gerekir. Daha yarın toprağın altına girmeden önce orada ağlamamak için bugün burada fırsat varken tefekkür etmek lazım. Kendisine çeki düzen vermek lazımdır insan. Herkes dönüp kendisine bakmalı. Kimse kendisini bu uyarıların dışına atmamalı. Yarın iş işten geçtikten sonra sizi kandıranlar size sahip çıkmayacaktır.
O nefsimizi kandıran insanlar yarın kıyamet gününde hepsi tek tek kendisiyle uğraşıp bizden uzaklaşacaklar. Neuzubillah. Onun için şimdi hakikatin farkında olmak lazım. Ölüm var, kabir var, ahiret, cennet, cehennem var. Bunlar haktır. Bunlarla karşılaşacağız. Dolayısıyla aklını Allah Azze ve Celle bu aklı vermiş bize. Aklını kullanan bir insan bunların hepsinin farkında olarak yaşamalı. Keyf-u safa hepsi geçici. Hepsi geçicidir. Ne kadar kim ne kadar keyif etmişse hepsi gitti. Şu anda o keyifleri sürmüyor. Sadece anlık keyif sürebilir. Sadece anlıktır. Geçen sene, geçen sene bütün dünyanın zenginlerinin hepsini topla, geçen seneki zevkleri şu anda yoktur onlarda. İşte bu dünya hayatı geçicidir çünkü. Bu bunu gösteriyor yine. Allah Azze ve Celle hepimizi kabir azabından muhafaza etsin, bizi nefsimize teslim etmesin, bizi ölmeden önce ölenlerden eylesin. Bizi bu dünyada uyuyanlardan, gafletle, gaflete girenlerden eylemesin, bizi gafletten uyananlardan, uyananlardan eylesin. Hepimize razı olacağı şekilde amel-i salihler nasip eylesin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve ashabihi ecmain.